Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sunar.
Bodrum Kent T V ekranlarından hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Memorial Bodrum Hastanesi'nden çok değerli bir hekimi stüdyomuzda konuk ediyoruz. Uzman doktor Erkan Koçyıldız, iç hastalıkları uzmanı ve konumuz diyabet. Yani halk arasındaki deyimiyle şeker hastalığı ve tedavisi. Diyabet nedir? Kimlerde görülür? Risk faktörleri, genetik bir geçişi var mı? Yaşam tarzı değişikliğinin diyabeti önlemede önemi, tüm bu soruların cevaplarını değerli hocamız Erkan Koçyıldız'dan alacağız. Hoş geldiniz Erkan Bey programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim stüdyomuza konuk olduğunuz için. Memorial Hastanesi'ne e, açılışı ve sizler de orada hizmete başladınız. Sizlere de hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, konumuz diyabet hastalığı.
Hı hı.
Sanıyorum ki Türkiye'de istatistikler de bunu zaten söylüyor. Her evde, her ailede bir kişide neredeyse diyabet hastalığı görülüyor.
Hı hı. Ülkemizde yani şöyle diyebiliriz, yaklaşık beş milyon e, civarında bir diyabet hastası var.
Sıklığı giderek artıyor.
Artıyor.
Ee, şimdi e, bu yönünü de tabii ki ele alacağız.
Hı hı.
Ama tabii ki öncelikle yine bir tanımla başlayalım istiyorum.
Hı hı.
Bir tazeleyici bilgi olsun bizi izleyen izleyicilerimize Erkan Bey.
Hı hı.
Diyabet nedir? Nedir? Nasıl bir mekanizmadır?
Hı hı.
Ve kimlerde görülür diyabet hastalığı?
Hı hı. Diyabet e, sizin de dediğiniz gibi halk arasındaki ismiyle şeker hastalığı, tam adıyla diabetes mellitus.
Evet. Mellitus.
E, diyabeti anlamak veya bilebilmek için öncelikle pankreas e, dediğimiz organı ve insülini bilmek lazım. E, pankreas organımız e, vücudumuzda kar- karın bölgesinde bulunan e, hem sindirimle ilgili fonksiyonları olan hem hormon e, salgısıyla ilgili fonksiyonları olan bir organımız.
Evet.
Yine di- konu diyabet olunca en önemli salgısı insülin.
E, insülin ne yapıyor? Vücudumuzdaki hücrelerde, işte karaciğer, kas, yağ hücreleri gibi hücrelerde şekerin hücre içine girip kullanılmasını sağlıyor. Eğer bizim ya insülinimiz eksikse ya da insülinimiz artık fonksiyon göremiyor, yani hücreye sen şekeri al emrini veremiyorsa hücre içine şeker alınamıyor ve kanda seviyesi yükseliyor.
Yükseliyor şeker.
Kanda seviyesi yükselince de o işte belirli değerleri aştığı zaman biz artık diyabet hastalığından bahsediyoruz.
Evet. O zaman da işte insülin takviyesi gerekiyor bu hastalara, değil mi?
Evet, evet, evet.
Onu da konuşacağız. Peki e, risk faktörleri neler? Mesela kimler şeker hastalığına daha yatkın?
Hı hı.
Tabii bu tipleri var.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz onları da gireceğiz. Tip bir, tip iki.
Hı hı.
Tabii bu tip iki belirli bir yaşta olan ve bizim toplumumuzda daha sık görülen tip iki diyabette risk faktörleri neler?
Evet, biz aynen. Hı hı.
Yani kişi bunu fark edip aslında önlem alabilir mi?
Alabilir. Şimdi sadece bizim toplumumuzda değil, dünyadaki bütün toplumlarda tip iki diyabet daha fazla görülüyor.
Tabii, evet. Evet.
E, tip bir diyabette e, böyle risk faktörlerinden bahsetmek çok mümkün değil ama tip iki diyabet için e, çevresel faktörler, genetik faktörlerden bahsedebiliriz.
Değil.
Nedir bunlar? E, kişinin obez olması, yani vücut kitle indeksinin yirmi beşin üstünde olması, işte dislipidemi gibi, yani kolesterol hastalığına sahip olması, hipertansiyon hastalığının olması, daha önce yapılan kan tetkiklerinde kan şekerinin belki diyabetik seviyeye gelmemiş ama yine yüzün üstünde, yüz yirmi altının altında olması, kadınlarda iri bebek doğumu, gebe, gebelik döneminde diyabet tanısı konması gibi risk faktörlerinden bahsedebiliriz. Ayrıca işte anne babada daha önce diyabet tanısının alınmış, alınmış olması gibi aile, ailesel faktörlerden de bahsedebiliriz.
Evet.
Bunlar riskli kişiler.
Risk faktörü.
Evet.
Peki hocam, size geldiklerinde hastalar, işte bir takım kendilerinde hissettikleri belirtiler, bulgular.
Hı hı. Hı hı.
Siz tanıyı, tam net tanıyı nasıl koyuyorsunuz diyabette?
Hı hı. Evet, şöyle e, diyabete biraz daha spesifik olan belirtilerden bahsedebiliriz öncelikle. Nedir bunlar? E, çok su içme, çok idrara çıkma, daha önce gece idrara e, çıkmazken veya daha az çıkarken daha sık gece idrarına çıkma, e, iştahla ilgili işte bazen iştah artışı, kilo kaybı e, gibi semptomlar olan hastalar bize başvurur.
Tabii. Daha sık kalkması.
E, zaten halk bu konuda bilgi sahibi genelde. Kendisi de diyabetten şüpheleniyor. E, biz o hastalarda daha çok öncelikle yaptığımız iş açlık kan şekerlerine bakmak. E, açlık kan şekeri kişide yüz yirmi altının üstündeyse artık biz diyabet hastalığından bahsedebiliyoruz.
Tabii.
Bunun haricinde yüz yirmi altıyı aşmayan ama yüz ile yüz yirmi altı arasında olan hastalar oluyor. Onlarda da yine risk faktörlerini sol-, sorguladıktan sonra bir, e, test yapıyoruz. Buna da oral glukoz tolerans testi.
Evet.
Yani hastaya yetmiş beş gram, evet, O G T T testi, kısa adı O G T T olan yetmiş beş gram glukoz içiriliyor.
O G T denilen, evet.
Hastanın işte birinci saat ve ikinci saat kan şekeri değerleri bakılıyor. İkinci saat kan şekeri değeri yine iki yüzün üstünde ise biz o hastaya diyabet diyebiliyoruz. Ayrıca herhangi bir sebeple, e, Bir poliklinik muayenesinde herhangi bir sebeple randomize bir e, testte açlık veya tokluğa bakılmaksızın bir kişinin kan şekeri iki yüzün üstüne gelirse yine diyabetten bahsedebiliyoruz. E, tabii, tabii.
Yüksek tabii değerler bunlar. Bu şeker yükleme dediğimiz tabii ki test.
Yine laboratuvar. Hı hı hı.
Şeker yükleme altın standart ama o hiç klasik bir yöntem.
Evet.
O tanı da çok önemli zaten, değil mi?
Önemli.
Hiç değişmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yine e, laboratuvar standardı sağlanmışsa hemoglobin A bir C değeri de bize yardımcı.
Evet. Abici üç aylık değil mi?
Evet, üç aylık ortalama denen altı buçuğun üstünde olursa evet, takipte de takipte de çok önemli, tanıda da önemli.
O çok önemli bir parametre ama değil mi? Altı buçuğun, evet. Evet, altı buçuğun üstünde olursa riskli, o da altında olması lazım değil mi?
Hı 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 hı. Hı hı. Tabii.
Altı, beş.
Şimdi bu hani değerlerden bahsediyoruz ama bunlar nasıl e, belirlenmiş? Şimdi yüz yirmi altı neden önemli?
Tabii, tabii.
E, yapılan çalışmalar, araştırmalar göstermiş ki bizim kan şekeri, açlık kan şekeri değerimiz yüz yirmi altının üstüne çıktığı zaman şeker artık hücrelere zarar vermeye başlıyor. O yüzden yüz yirmi altı bizim e, sınır değerimiz.
Yani hücrelere derken açalım onu, işte organlara, değil mi?
Tabii tabii organlarımız.
Dolayısıyla damarlara, damar sistemine, bu göz damarı oluyor.
Aynen. Tabii. En çok etkilenenler sizin dediğiniz gibi göz, işte böbrek, e, damar hastalıkları, kalp hastalıkları, tabii bunlara sebep oluyor.
Ya, tabii. Kalp damar. Yani aslında şeker hastalığının yol açtığı hastalıklar bunlar, değil mi?
Komplikasyonları diyoruz, evet.
Yani bir diyabet hastası oluyor kişi ama tek bir hastalık olmuyor.
Hı hı.
Bu hastalık böyle yayılabiliyor maalesef.
Multisistemik bir hastalık diyebiliriz. Hı hı, aynen.
O nedenle aslında hipertansiyonu olan, kardiyak problemi, kalp damar hastası olanların hepsine baktığınızda şeker hastası zaten.
Tabii tabii tabii. Eşlik etme, evet aynen, aynen.
Altında tabloda şeker hastalığı var. Peki e, <clears throat> Erkan Bey, kişiler e, risklerinin farkında ise, risklerinin farkında, işte kilo riski var, aileden bir geçiş var, cinsiyet faktörü önemli mi şekerde?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ç- Bilinen çok değil.
Çok değil. Evet, e, aileden geçiş var, işte yaşam tarzı var, alışkanlıklar var, e, sedanter hayat var.
Hipertansiyonu var. Hı hı.
Bunların farkında kişi.
Hı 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 hı.
Ailede de şeker hastası var, bir ya da iki hatta.
Evet. Aynen. Birey risk grubunda.
Şimdi bu kişinin nasıl düşünmesi lazım? Ben ileride şeker hastası olabilirim soru işareti olmalı mı?
Hı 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 hı. Olmalı, muhakkak olmalı.
Yüzde yüz, değil mi?
Risk grubunda zaten hani bahsettiğiniz kişiler.
Ne yapmalı? Orada başlamalı aslında.
Şimdi öncelikle şu belirlenmeli.
Önleyici tıp.
Şu an şeker hastası mıyım, değil miyim? Önce onu belirlemek lazım.
Tabii, tabii.
Dediğimiz gibi o açlık kan şekerini verdik. Yüzün üstünde çıktıysa zaten e, yapılacak tetkikleri söyledik. O belirli ama yüzün altında çıktı ama risk grubundayız. Ne yapacağız? Hani diyabet önlenebilir mi? Aslında e, soru aynen.
Tabii. Öncesinde yani. Öncesinde oraya kadar gelinmeden.
Diyabet olmadan risk grubundaysak neler yapabiliriz?
Evet.
Yaşam tarzımızı değiştireceğiz bir kere. Çünkü diyabetin e, aslında yıllar içinde sayısının artmasının nedenleri de bunlar. Sedanter yaşam, kötü beslenme, egzersizden işte uzak bir yaşam. Bunları e, terse doğru döndüğümüz zaman düzeltmek gerekiyor. Daha aktif bir e, hayat gerekiyor. Yani egzersiz ve sporu hayata koymak lazım. Beslenmeyi düzenlemek lazım. E, Değiştirilebilir risk faktörlerini bu şekilde e, kontrol etmek gerekiyor.
Şimdi günümüzde e, çok arttığını gözlemliyoruz.
Hı hı.
İstatistikler de hocam bunu söylüyor zaten, siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi yaşadığımız e, konjonktürde e, işte fast food beslenme, teknolojinin bu kadar çok hayatımıza girmesi ve hareket özgürlüğümüzü bizim elimizden alması, bunlar da tabii ki hep aslında olumsuz etkenler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii. Olumsuz ve düzeltilebilir şeyler.
E, Şimdi onu söyleyeceğim. Yaşam böyleyken e, biz yine de önlemimizi alabiliriz.
Hı hı. A, tabii alabiliriz.
Yani biraz burada farkındalık işte gerekiyor.
Tabii, tabii.
Aslında bu önlemleri aldığımızda, sizin az önce vurguladığınız önlemleri aldığımızda gerçekten de şeker hastalığına yakalanmayız yani.
Hı hı. Tabii. Artı düzenli kontrollerimizle, yani şeker takibi yaparak e, başlangıç aşamalarında, yani şeker yüzün üstüne henüz çıktığında e, aynen, aynen.
Değil mi? Düzenli. Evet, hemen önlem alınırsa geriye,
Belki bazen o durumlarda diyet, spor yetiyor, bazen yetmiyor, medikal tedaviler gerekiyor.
evet.
Ama aşikar şeker hastası olmamak mümkün.
Evet. O zaman geriye döndürülebiliyor o belirtiler ve e, belki de e, tamamen o hastalığa yakalanmaktan kurtuluyor.
Tabii. Aynen.
Peki ilk tedavide adımınız ne oluyor? İşte şeker düzeyleri yüksek geldi, şeker tanısı koydunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, işte oral ilaçlar mı, hemen başlıyor musunuz?
Hı hı. Hı hı. Bu hastanın e, diyabet tipine göre değişiyor. Sizin de bildiğiniz gibi hani bir tip bir diyabet, tip iki diyabetten bahsediyoruz.
Tabii. Evet.
İşte şöyle, şöyle e, tip bir diyabet daha çok çocukluk e, yaşlarında görülen e, insülinin mutlak eksikliğinin söz konusu olduğu ve insülin kullanılmazsa e, yaşamın sürdürülebilir olmadığı bir durum.
Farkları söyleyin isterseniz tip bir ile tip iki arasındaki. Tabii, çocukluk dönemi kullanılması şart.
E, o durumda mutlaka insülinle tedavi etmek gerekir.
Ömür boyu da insülin kullanacak onlar.
Ömür boyu tabii tabii tanı, tanı ha, evet, daha akut bir tabloyla ortaya çıkar.
O tip bir diyabet.
Ömür boyu insülin tedavisi gerekir.
Evet.
Şu an hani başka bir tedavi yöntemimiz yok. Ama insülinin uygulanması için farklı yöntemler var. İşte enjeksiyonlar, insülin pompaları.
Var.
E, yani konforun daha arttırıldığı tedavi yöntemleri var ama hepsi insülin içerikli.
Yeni yeni teknikler. Evet.
Tip iki diyabet, e, biraz daha hani ondan geniş bahsedebiliriz. Bir de gestasyonel diyabet dediğimiz bir diyabet gebelik döneminde.
Lütfen. Tabii bir de o var. Evet.
O da yine çok ilaçlarla tedavi edemediğimiz diyet veya insülinle tedavi ettiğimiz bir dönem, geçici dönemden bahsediyoruz. Tip iki diyabet için ise şöyle diyebiliriz. Muhakkak yani bu bütün hasta gruplarında tip bir diyabet, tip iki diyabet olsun, gestasyonel, muhakkak bir kere diyetin düzenlenmesi gerekiyor. Yaşam tarzının düzeltilmesi gerekiyor. Tip iki diyabette seçeneklerimiz bir ağızdan alınan tedavi yöntemleri ve enjeksiyon olan tedavi yöntemleri olarak ayrılabilir.
Enjeksiyon dediğiniz.
Enjeksiyonda şöyle, Uzun süredir işte kullanmış olduğumuz insülinler yine. Yani tip iki diyabetlerde de insülin kullanıyoruz.
Kullanılıyor, evet.
Aynen.
Ama belirli bir süre kullanılanlar var. Mesela o akut dönemde kullanılıp sonra oral e, ilaca da geçilebiliyor. Böyle bir durumlar oluyor mu?
Şimdi aku, ak, olabiliyor, akut hastalık dönemleri olabiliyor.
Evet. Önce insülinle bir dengeleniyor.
Diyelim ki düzenli kan şekeri kontrolü olmasına rağmen kişi kalp krizi geçirdi, hastanede yatacak. İşte ameliyat olması gerekiyor gibi o akut stresin olduğu dönemlerde geçici insülin kullanma durumumuz olabiliyor.
Evet, evet. İnsüline oluyor.
Ama bir kişide e, insülin kullanım artık endike olmuş, e, başka bir şekilde kan şekerinin regülasyonu mümkün değilse yani orada artık insülin kullanıyoruz.
Olmuyorsa mecburen hep hep insülin kullanan tip iki diyabetlerde tabii ki var.
Aynen. Tabii. Bir de yeni yeni işte kullanıma başlanılan bir G L P bir analoğu dediğimiz e, yine enjeksiyon tarzında kullanılan ilaçlar da var.
Yine e, o da diyabet hastalığının tedavisinde kullanılıyor.
Aynen. Tip iki diyabetlerde.
Ama bunlar tabii kronik hastalık olduğu için ömür boyu bu ilaçları kontroller devam ederek tabii kullanacak
Tabii tabii. Muhakkak yani diyabet gelip geçici bir hastalık çoğunlukla değil. E, o yüzden ömür boyu hem takip hem tedavisi gereken bir hastalık.
gereken bir hastalık. Peki e, yeni yani yeni teknolojilere, tıp teknolojilerine baktığımızda tıp e, dev adımlarla ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte artık kanserin, bazı kanserlerin neredeyse aşıları çıktı, tedavileri mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Diyabetin de bir gün gelir böyle tamamen e, ortadan kalkması gibi bir e, durum olabilir mi? Bu neye bağlı?
Umuyoruz böyle bir şey olur. Olur tabii, çok güzel olur ama şöyle bir durum var.
Olsa, değil mi?
Yani e, evet, metabolizma hastalığı belki hani e, yapay pankreas gibi bir e, şey olabilirse, nakil ayrı ama yapay, hani yapay pankreas e, bulunabilir.
Bir metabolizma hastalığı ama sonuçta, değil mi? Şimdi onu söyleyecektim. Bir nakil belki bir organın, değil mi? Yapay, evet.
İşte kan şekerini devamlı gözleyen cihazlar.
Bulunabilir.
Ona yakın cihazlarımız şu an var ama teknoloji hani hani insülin pompalarından bahsettik.
Evet. Var, evet. Var, var tabii, tabii.
Sensörler var. Tabii ama insan müdahalesini minimal eden, çünkü bunlarda da hala insan müdahalesi gerekir. Yani sizin e, karbonhidrat saymanız gerekir. Diyetinizi, e, aldığınız karbonhidratı sayıp o kan şekerinizi ölçüp düzenleme yapıp ona göre pompaya sizin bir emir vermeniz gerekiyor. Şimdi daha yapay zeka destekli şeyler var ama bahsettiğiniz anlamda e, umut bence var.
Umarız, umarız. Bence de var. Ee, olsun da tıpta bu kadar güzel ilerlemeler var. Sizin gibi değerli e, bilim insanları var.
Hı hı.
Bu konuda mutlaka sizler de araştırmalardan haberdarsınız. Peki e, Erkan Bey, şimdi diyabetli hastaların, şeker hastalarının daha çok yakınlarının en çok korktuğu şey e, işte şekerin çok yükselmesi ve ani acil olarak hastane işte beş yüze altı yüze çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Orada bir hayati risk de söz konusu oluyor.
Hı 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 hı.
Bu Şekerin bu düzeylere gelmemesi için ne yapılmalı ya da geldiğinde ilk adım ne olmalı?
Hı hı.
Zaten tabii hastaneye gidecek ama orada bir hasar oluyor mu?
Hı hı.
Ne oluyor o kadar şekerin yükselmesinde?
Şimdi bu akut komplikasyonları eskisi kadar çok görmüyoruz.
Görmüyoruz şükür ki.
Çünkü artık insülin çok kolay ulaşılabilen bir tedavi yöntemi.
Evet. Evet.
Hastalar, ha işte o durumlarda mesela atıyorum insülin pompası kullanan bir hastanın pompası arıza yaptı ama hasta haberdar olmadı, bulamadı.
Atladı, ihmal etti, bir durum oldu. Yurt dışında bulamadı vesaire.
E, o zaman muhakkak hastanede gözlem altında olması gerekiyor. Bu bahsettiğimiz akut komplikasyonlar da çoğunlukla tip bir diyabetli hastalar.
Evet. Tip birde daha çok oluyor değil mi o şeker krizleri falan?
Evet, tip birde daha çok. Tip ikide şöyle, daha ileri yaşta işte hem tedavisine ulaşamamış hem suya ulaşamamış, yani biraz da dehidrate kalmış hastalarda olabiliyor ama kesinlikle tedavi hastane ortamında.
Tabii. Ancak şunu sormak istiyorum orada. beş yüz altı yüz şekerle hastane bir sağlık kuruluşuna gittiğinde her iki diyabet türü tip bir ve tip iki nerede nasıl bir hasar oluşur?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kadar yüksek şekerin vücuda yaptığı bir hasar olur mu mutlaka?
Mutlaka olur. Yani yine e, akut komplikasyonlar olur.
Değil mi? Tabii.
Hatta e, yani bu hem
Örneğin bir damarı kanatabilir mi?
çok o şekilde değil de metabolik hasarlar olabilir. E, diyabetik ketoasidoz dediğimiz, yani e, tabii asidoz vücuttaki bütün e, işleyişe zarar verebilir.
Tabii asitoz, değil mi? Tabii.
Ölümle bile sonuçlanabilir.
Tabii, evet.
O yüzden tedavinin ve takibin çok iyi olması gerekir.
Çok önemli. Dediğiniz gibi ketoasitozu yıllarca ben program yapıyorum.
Hı hı.
Ee, hiç e, gündeme bile gelmedi. Demek ki artık bunlar gözükmüyor.
Tabii tabii artık yani
Ama ben yine de bunlar hep literatürde olduğu için e, bilgi olsun diye sormak istedim.
yani bundan şimdi biz öğrenciyken belki otuz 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 yıl oldu. Hani ben yirmi beş yıllık hekimim.
Tabii.
O biz öğrenci olduğumuz zamanlarda evet diyabetik ketoasidoz daha sıktı.
Ne güzel. Çok da görülüyordu değil mi?
Evet, daha sıktı. Ee, bazen hatta ilk tanısı ketoasidozla konuyordu hastanın.
Öyle geliyordu, o tablo öyle geliyordu.
Aynen ilk öyle geliyordu.
Koma halinde gelen hastalar oluyordu tabii.
Tabii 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 tabii. Yani biraz hani belki hastaneye ulaşmak zordu ya da e, kişilerin e, sağlığına dair bilgisi bu kadar yüksek değildi.
Bir de teşhis araçları çok arttı, gelişti.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Onların da etkisi var.
Etkisi var.
Ee, gerçekten e, önemli olan yeni tedavi metotları, diyabete yönelik yeni çalışmalar, bilim insanları çalışıyor. Umut var, hep iyi şeyler adına umut var.
Aynen.
Bunu söylemekte yarar var. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Erkan Bey, gerçekten diyabet hastalığı ve tedavisi konusunda bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. E, vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ederiz. Stüdyomuza konuk olduğunuz için Memorial'daki görevinize de başarılar diliyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Şeker tadında ama şekersiz günler diliyorum hep.
Değil mi? Kesinlikle çok güzel mesaj oldu. Evet, Erkan hocamızın da söylediği gibi şeker tadında ama şekersiz günler, yaşam diliyoruz herkese. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programımızın da sonuna geldik. Yeni bir programda, yeni bir konukla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.
Memorial Bodrum Hastanesi, Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sundu.